Şimdi iftar hazırlığı için mutfağa gittim. Sizinle de bir şey paylaşmak istedim. Ben genelde böyle e, yemek falan yaparken e, ders serileri dinliyorum. Bu Ramazan'da Alimlerin Ramazanları serisini dinliyorum. C R T V'de YouTube kanalından dinleyebilirsiniz. Çok kısa kısa, çok böyle e, güzel bir kanal ve zaten Muhammed Emin hocamızın yeri çok başka. E, dinlemek isteyenlere tavsiye ederim. E, sizin de böyle Ramazan'da takip ettiğiniz ders serileri varsa atabilirsiniz. E, yemek yaparken aynı zamanda da böyle alimleri dinlemek gerçekten çok güzel oluyor ve bence yemeğe çok büyük bir bereket katıyor.
يصيبون قوم من قبل قتلهم الله أن.
Selamünaleyküm, yeni videoma hoş geldiniz. Aslında videonun başında böyle ufak ufak bir şeyler çekmiştim birkaç gün önceden. Onları da koyacağım yüksek ihtimalle. E, bayağı bir ara verdim ama şöyle bir türlü denk gelmedi. Mesela o gün işte yemek videosu çekecektim aslında. Hatta bunu paylaştım. Bir anda çocuklarım işte o sırada telefonum çaldı. Telefonla konuşma yaparken yemeği hazırlarken buldum. Kendim video çekmeyi unutup. E, çünkü zaman zamanım aşırı kıymetli. Yani telefonda önemli bir şey konuşuyordum. Onu konuşurken bir baktım. Zaten yemeğin büyük bir kısmını hallettim. Tatlıyı da yapmıştım. Aslında onları videosunu çekecektim. O sırada çocuklarım eve geldi. Sonra çocuklar işte küçük oğlum anne benim Kur'an-ı Kerim'imi dinler misin dedi. E, yemek hazırlarken işte de diğer yemeği hazırlarken onun işte Kur'an-ı Kerim'ini dinledim. O sırada büyük oğlum anne ben abdest alacağım beni de dinler misin falan derken dedim hiç videoyu karıştırmayayım. Çocuklarından çok öyle mahremlik dahil olmak istemedim. Öylelikle bıraktım. Şimdi bugün sizinle inşallah güzel bir içerikle gene karşınızdayım Allah nasip ederse. Şimdi öncelikle e, malum e, Şubat ayını bitirdik. Mart ayındayız. Ben de biliyorsunuz ajandamı paylaşıyorum. Benim böyle bir İslami ajandam var. Daha önce göstermiştim. E, bu ajandada şöyle günlük ibadetler kısmı var. Fakat ben bu kısmı doldurmuyorum. Yani benim buradakilerden daha farklı içeriklerim. O kısımları, bu kısımları ben bazen yırtıyorum, bu koparıyorum bu sayfadan. E, bazen de bu şekilde mesela iki bin yirmi beş yılında Okuduğum, dinlediğim videolar diye bir, e, dinlediğim dersler diye bir yazı hazırladım. Bunun kaydını tutmak bana çok iyi geliyor. Çünkü şey böyle bazen insan şey oluyorsun böyle bir of Allah'ım hiçbir şey yapmıyorum galiba. Hani gün bitiyor ve ben ama açıp bu ajandaya baktığımda hmm, tamam ya bu dersi dinlemişim ama bak hani demek ki bir daha dinleyebilirsin. Kendime güzel bir motivasyon oluyor. Şimdi bunun arka sayfasına da şu kısmına da şimdi böyle bir şey hazırladım. on bir Kur'an hatmi. Şimdi on bir Kur'an hatmi nasıl, nedir? Ee, geçenlerde Fatma Kara, Serap Karamollaoğlu'nun ders videosunu hatta toplulukta da paylaştım. Dinlerken orada şöyle bir şey söylüyor. Hani tabii o hafızlık yapıyor ve ezber e, yaparken bu yöntemi kullanıyor. İşte bir sayfa işte ezberleyene kadar okuyor. Hocası da diyor ki yani yirmi bir kere oku. Hani öyle olmaz diyor. Önce yirmi bir kere okuyor. Sonra aynı sayfayı otuz üç kere okuyor. Sonra altmış altı, sonra doksan dokuz derken Kur'an-ı Kerim bittiğinde doksan dokuz kere hatim yapmış oluyor. Ben de dedim ki uzun zamandır zaten tefsire tekrar başlamak istiyordum. Nebe suresi otuzuncu cüzden başlayayım. Çünkü zaten Nebe suresini ezberlemem gerekiyor. Hem dedim burayı biraz ezber yapmaya çalışayım. Hem de e, sekiz kere kendim okuyayım. Mesela Nebe suresini sekiz kere kendim okuyayım. Ondan sonra bir kere de yani dokuzuncuda da bu e, kırık mealli Kur'an-ı Kerim'im var. Kırık mealli Kur'an-ı Kerim belki biliyorsunuzdur. Bunun içeriğini isterseniz daha sonra daha detaylı gösteririm. Bir kere de bu şekilde kırık mealli bir Kur'an-ı Kerim'den okuyayım. dokuz. Onuncusunu da benim ben de Diyanet İşleri Başkanı, hatta şimdi biraz bahsedeceğim Nebe Suresi'nden. Nebe Sure e, bende tefsiri var. Diyanet İşleri Başkanlığı tefsirinde şöyle bir şey var. Mesela buradan başlıyoruz. Aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'in Arapçasına da yer veriliyor. Ardından normal meali, sonra tefsire geçiş yapıyor. Bu şekilde. Bir kere de bu şekilde. Daha önce okumuşum burayı. O yüzden işaretlemeler falan var. Bir kere de bu şekilde on oluyor. on birinciyi de e, Kur'an Mektebi'nde çok sevdiğim böyle e, kıraat alimleri var. O kadar güzel okuyorlar ki. Bir tane de onlardan seçip onu dinleyerek, takip ederek okuyayım. on bir olsun. Allah nasip ederse de otuzuncu cüzden bir başlayayım dedim. Kendimi böyle otuzuncu cüzden başladım. Kısa kısa ya sureler. Ee, böyle otuzuncu cüz daha motivasyonlu oku- oluyor okuması benim için en azından. Böyle bir şey niyet ettim. Sizin de aklınızda olsun. Ve eğer hani isterseniz biz de tefsirlerin ya, okumak isteriz diyenler olursa topluluk kısmından paylaşırım. Ee, evet bu şekilde. Önce durun. Şöyle yapayım. Sanki karşımda biri var ve durun der gibi oluyor ama şimdi birazdan tefsire geçeceğiz.
Bunu bir yapıştırayım ajandama. Ve bu şekilde yapıştırdım. Şimdi hatta ilk böyle çarpımı da attım. Eğer yapmak isteyenler olursa benimle beraber bir fikir olsun. Bu arada ben Risale-i Nur'lara Ramazan'da bir ara verdim. Sadece e, Ramazan Risalesini okuyorum. Çünkü Ramazan'ın biraz daha bolca Kur'an-ı Kerim okumaya ayırdım. De ben böyle bu haftanın performans bölümünde bunu yapıştırdım. Bu internette görmüştüm. Gittiği yeri böyle peçetesini yapıştıranları. E, gerçekten çok keyifli bir gündü. Hatıra kalsın diye ben de yapıştırmak istedim. Eğer hala ajanda tutmayanlar varsa çoğu ajanda artık tarihsiz. Ajanda tutmanızı tavsiye ederim. E, güzel oluyor yani insan böyle dönüp baktığında o sayfaları görmek insanı mutlu ediyor. Çünkü e, söz uçar yazı kalır diye bir şey var ya, gerçekten öyle. Şimdi Nebe suresinden biraz bahsetmek istiyorum. Son olarak şimdi surede ağırlıklı olarak kıyamet, öldükten sonra dirilme, hesap, ceza ve mükafat konuları ele alınmıştır. Allah'ın varlık ve kudretini gösteren deliller ile melekler konusuna da yer vermiştir. Ee, şimdi Nebe önemli haber demektir. Kıyamet gününde evrendeki mevcut kozmik düzenin bozulması, Allah'tan başka var olan her şeyin yok olması, öldükten sonra yeniden dirilme, hesaba çekilme ve benzeri önemli olaylar meydana geleceği için onunla ilgili habere de büyük haber deniliyor. Yani aslında burada haberden maksat kıyamet olayları değil, onu bildiren Kur'an'dır ve Hazreti Muhammed'in peygamberleridir diyenler de varmış. Burada not geçmişler. Ee, mesela burada ben e, işte Arapça öğrenmenin en güzel avantajlarından bir tanesi bu. Subat dinlenme demek. Ve bunu Hafıza İlim Akademisi'nde o kadar farklı öğretiyorlar ki unutmam mümkün değil gibi geliyor. Mesela diyor ki evet subat mesela dinlenme demek. Bunu Arapçada öğrendik. Kur'an-ı Kerim'de gördüğümüzde bunun dinlenme olduğunu biliyoruz. Ama tefsir bize diyor ki dinlenme vesilesi diye çevirdiğimiz subat kelimesi sözlük manaları yanında mecaz olarak ölüm anlamında da kullanılmaktadır. Uyku bir dereceye kadar hareket ve faaliyeti kestiği için ölüme benzetilerek ona da subat denmiştir. E, tefsir okumak bu yüzden önemli. Evet, Arapça öğrendiğimizde genel anlamda okuduğumuzda ne anlama geldiğini bilebiliriz ama tefsir daha detaylarına iniyor. Ve gerçekten Arapça çok farklı bir dil. Böyle Kur'an-ı Kerim'de yani bitmeyen bir ilim, ilimin kaynağı Allah olduğu için ve bitmeyen bir ilim ya, muhteşem bir yolculuk gerçekten. Ee, mesela diyor ki burada ayrım günü diye bir yer var on yedi ve yirminci ayetler arasında. Ayrım gününden diyor maksat hakkın batıldan, haklının haksızdan, müminin inkarcıdan ayırt edileceği ve dünyada yapılanların karşılığını vereceği büyük hesap günüdür. Yani e, gerçekten insan işte bu ayetleri okuduğunda bir kendini sorguya çekmeden edemiyor. Atladığında bu ayetler aklına geldiğinde bir, bir estağfurullah deyip hani bir dikkat, daha dikkatli davranıyor.
Ee, bir de ben burada ne diye nerenin altını çizmişim? Dur, buralardan değil de buralar çünkü birini okursam bir yeri açıkta kalacak ama inşallah paylaşayım. Siz direkt e, tamamını okuyun. Ama en sonunda şöyle bir şey diyor Nebe suresinin tefsirinde. E, uyarıldığınız azabı uzakta zannedip çok kısa ve çok değerli olan hayatınızı boş yere tüketmeyin. Hayat kısa. Şu halde ahiret ve hesap yakındır. O gün baktığınızda karşınızda göreceğiniz şey e, bu dünyadayken oraya gönderdikleriniz, yani kendi imanınız ve amelinizdir. O gün inançsızların toprak olmayı, insan olmaya yeğleyecekleri dehşetli bir gün olacaktır. Yani e, Kur'an-ı Kerim'de kimini cennet ayetleri, kimini cehennem ayetleri çok etkiliyor. E, herkesi farklı etkileyen ayetler var. Beni en çok etkileyen ayetler bu tarz ayetler. Yani e, düşün, şu an mesela bu videoyu çekiyorum. Bu videoyu çektiğim her bir kelimeden de ahirette mesulüm. Öğrendiğim ilimden de mesulüm. İyi ya da kötü. İnşallah iyi anlamda hep karşımıza çıkar bunlar ve iyi adımlar atıyoruzdur. E, bu şekilde. Yani Ramazan'da video çekmek çok daha fazla zorluyor. Yani şu an şu video muhtemelen en fazla on beş dakika falan sürecek. on beş dakika bile sürer mi bilmiyorum ama bir saattir başındayım. Allah'tan e, video sırasında sürekli aynı yerleri okuduğum için bazı yerleri ezberledim. En güzel e, şey bu bence, güzel konuları çekmenin. E, bu şekilde. İnşallah daha güzel içeriklerle çekmeye çalışacağım. Bu konuda duanıza talibim. E, inşallah güzel bir Ramazan geçiyordur. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.